Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte periyodik tabloda grupların özelliklerini inceleyeceğiz. Şimdi gruplar tabii A gruplarını inceleyeceğiz biz. Her grubu tek tek bilmeniz gerekmiyor. Önce bunu söyleyeyim. Genel olarak metallerin özelliklerini, ametallerin özelliklerini bilmek ve şurada göstereyim. Metalik özelliğin yukarı doğru arttığı, soldan sağa doğru artar, artar diyelim. Metalik özellik artarsa genel mantık olarak erime ve kaynama noktası artar, işte sertlik artar vesaire gibi bilgileri doğal olarak söyleyebilirsiniz. Ametalik özellik için ametalik özellikler nasıldı? Soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağıya doğru azalır. Şimdi bu iki bilgi aslında bütün grupları genel e, olarak yorumlamanızı sağlar. Sizler metallerin özelliklerini, ametallerin özelliklerine çalışın. Bunları tek tek ezberlemeyin. Ama şu anda biz periyodik tablomun, tablonun e, bir tekrarını yapmış olacağız gruplarla birlikte. Şimdi bir A grubunda en çok karşımıza çıkan soru şekli. Hidrojen özel durum biliyorsunuz. Hidrojen hariç alkali metaller olarak bilinir. Alkali e, bazik yapı demek. Yani hepsi baz yapar. Bileşiklerinde sadece artı bir değerlik alırlar. Çünkü son katmanlarında bir tane elektron vardır. Oksijenli bileşiklerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Biliyorsunuz ki metaller baz, ametaller asit yapar. En aktif metallerdir. Doğada serbest halde bulunmazlar. Şimdi e, bunlar o kadar aktif ki örneğin sodyumu suya attığınızda alevler oluşuyor değil mi? Bu deneyi hepiniz yapmışsınızdır, okulda yapılmıştır size. E, yani e, masanın üstüne koyduğunuz zaman e, hemen oksijenle temas ederler ve bir bileşik haline gelirler. Dolayısıyla siz doğada bunları tek başına bulamazsınız. Ne yaparsınız? Örneğin elektroliz yöntemiyle bir ayrıştırma yöntemi sonucunda bir A grubu elementleri elde edilir. Yani o kadar aktifler. Isı ve elektriği iyi iletirler dedik. Çünkü metaller ama hidrojen hariç kesinlikle doğrudur gibi sorularda buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Grupta yukarıdan aşağıya inildikçe metalik aktiflik artar. En aktif metal fransiyumdur. Atom numaraları arttıkça erime sıcaklıkları küçülür. Çünkü ne demiştik? Metalik özellik yukarı doğru artıyor. Ee, Aşağıya doğru indiğimiz zaman o zaman e, metalik özellik derken metalik bağ kuvveti erime noktasını yükseltir. E, aşağıda daha az olduğuna göre küçülür dedik. Suyla ve asitlerle tepkime vererek hidrojen gazı çıkarırlar. Şimdi e, sodyumu suya attığınız zaman sodyum hidroksit bazı elde edilir. Veya işte sodyumu metal şey asitle tepkimeye soktuğumuz zaman bildiğimiz gibi tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Ametallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar. Kim hariç? Tabii ki hidrojen. Hidrojen ametallerle kovalent bağlı bileşik yapar, metallerle iyonik bağlı. Yüzeyleri parlaktır, bulundukları periyotta çapları en büyüktür. Çünkü ne demiştik? Şöyle e, yatırıyorduk kardan adamı biliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Bu da e, oldukça sık karşılaşılan sorulardan biri olacaktır. iki A grubu metalleri. Tümü e, metaldir. Diğer gruplarda böyle bir şey göremeyeceğiz arkadaşlar. Tümü metal olan tek grup iki A grubudur. Bunu unutmayalım. Değerlik elektron sayısı ikidir. Çünkü son katmanında iki elektron vardır. Örneğin magnezyumu yapalım. iki, sekiz, iki. Bileşiklerinde artı iki değerlik alır. Hepsi oda koşullarında katıdır. Çünkü hepsi metal demiştik. Oksitlerinin sulu çözeltileri baziktir. Bütün S bloku elementleri böyledir. Bu arada bu bloku da gösterelim bence. Şöyle. Şuradaki S blokundan bahsediyoruz. Burada P bloku, burada da D bloku, alt tarafta da F bloku vardı. Oksitlerinin sulu çözeltileri baziktir derken bir A, iki A, S blokunda bunlar baz yaparlar. Berilyum oksit amfoter çok sık karşımıza çıkmıyor ama ben yine de belirttim. Berilyum hariç su ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Bakın e, kalsiyumu suya attığımız zaman yine hidrojen gazı açığa çıkıyor. Ne oluşuyor? Bir baz oluşuyor. Bu da bazik karakterli bir A gibi. Aktif metaldir ama aktiflik yine soldan sağa azaldığı için bir A'ya göre daha düşüktür tabii ki. Isı ve elektriği iyi iletirler çünkü metaldirler dedik. Erime ve kaynama noktaları, sertlikleri aynı periyottaki bir A grubu elementlerinden daha yüksektir. Neden? Metalik özellik soldan sağa doğru artıyor çünkü. Metalik bağ kuvveti artıyor yani.
Evet. üç A grubuna gelelim. Toprak metalleri diğer adı. Ee, burada bilmemiz gereken en önemli iki tane e, bor ve alüminyum. Ee, kararlı bileşiklerinde artı üç değerlik alırlar. Çünkü üç A'yı zaten değerlik elektronlarından buluyorduk grubu. Bor metal değildir, yarı metaldir, diğerleri metaldir. Bu önemli. Alüminyum amfoter özellik gösterir. Bunu da artık biliyoruz. Grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik aktiflik artar. Çünkü bakın bu yarı metal gittikçe metale doğru geçiş yapılıyor. Gelelim dört A grubuna. Şimdi dört A grubunun adı artık e, en üstteki elementi karbon olduğu için karbon grubu elementleri diye de geçe, geçer. dört A grubu metal şey elementleri diye de geçer. Tabii ki metal değil. Hepsi. Burada bakın karbon ametaldir. Silisyum, germanyum yarı metal, kalay, kurşun metal. Yani artık e, periyodun altına indikçe metaller karşımıza çıkıyor. Değerlik elektron sayısı dörttür. Karbon elementi bileşiklerinde eksi dörtten artı dörde kadar olan değerlikleri alır. Bir tane e, karbonu sadece e, gösterdik. Diğerlerinde de değişken değerlikler söz konusudur. Silisyumda falan. Şimdi şuna bakalım. E, şimdi eksi ve artı nasıldı? E, kovalent bağlı bu üç bileşikte kovalent bağlı. E, elektronegatifliği fazla olan negatif değerlik alır. Karbon yedi A grubuna daha yakın. Elektronegatiflik değeri daha fazla. O zaman karbona ben e, eksi dört, yani karbon elektronu kendine doğru çekecektir. Hidrojen artı bir değerlik alır. Çapraz yaptığımızı bu şekilde. Karbondioksite bakalım. Şimdi burada karbon hangi yükü alacak ona bakalım. Oksijen altı A grubunda, karbon dört A grubunda. Oksijen daha elektronegatif olduğu için eksi iki, burası artı iki değerlik. Karbondioksitte yine oksijen daha elektronegatif eksi iki. Burada karbon artı dört değerlikli. Gördüğünüz gibi değişken değerlikler alırlar. Çünkü artık ametallere geçtik. dört A ve sonrası, yani bir, iki, üç A grubu metal ve metallerin özellikleri daha çok gözümüze, gözümüzün önünde oluyor. Ama dört A'dan sonra artık ametalik özelliklere geçiyoruz. beş A grubuna gelelim. Şimdi beş A grubunun diğer adı azot grubu. Neden? En tepede azot var çünkü. Şimdi azotla fosfor ametal, e, astatin, e, antimon yarı metal, bizmut metal.
Ee, yani burada da gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik artıyor. Yukarıda ametal, ametaller bulunuyor. Değerlik elektron sayısı beştir. Bileşiklerine artı üç veya artı beş değerlik alabilir. Ee, onu da isterseniz şöyle gösterelim. iki, mesela fosforu gösterelim. iki, sekiz, beş. Fosfor on beş. Şimdi bakın burada beş elektron var. Bu beşini vererek şurayı verdiğinde e, yine oktede ulaşıyor. Artı beş değerlik alır o zaman. Veya dışarıdan üç elektron alır. Yine sekiz olur. Yine oktede ulaşmış olur. O nedenle artı üç ve e, artı üç veya e, artı beş değerlik alabilir. Bu arada bunların arasındaki değerlikleri de alırlar. Bunu e, unutmayalım. Yani sadece iki tane değil. Mesela artı bir alır, artı iki alır gibi. Yalnız burada şunu eksi üç yapacaktık. Bunu yanlış yazmışız. Şurası eksi üç veya artı beş değerlik alırlar. altı A grubu kalkojenler de deniyor ya da oksijen grubu da deniyor. Bakın burada oksijen, kükürt, selenyum bunlar ametal. Yine aşağıya doğru indikçe metallere geçiş söz konusu. Biz burada oksijenle kükürdü bilmemiz yeterli. Değerlik elektron sayısı altıdır. Bileşiklerinde genellikle eksi iki değerli kalır. Yani altı, artı altı da alır ama en kolay olan iki tane alarak oktetini tamamlamaktır. Oksijen flor ile yaptığı bileşiklerde artı iki değerli kalır. Neden? Biraz önceki nedenle aynı. Hangisi daha elektronegatif diye düşüneceksiniz. Flor zaten en elektronegatif element. O zaman flor bileşiklerine daima eksi bir değerli kalıyordu. E, bu bileşiğin yazılımından buranın da artı iki olduğunu buluruz. Bu da karşımıza çıkan son dönemlerdeki sorulardan biri. Gelelim yedi A grubuna. Artık iyice ametal bölümündeyiz. Yani P blok elementlerini işliyoruz. yedi A grubu e, genel olarak ametallerin en yoğun bulunduğu ve en çok kullandığımız ametallerin olduğu gruptur. Halojenler denir öbür adı. E, halojen tuz yapan anlamına geliyor. Yani metallerle tuz yapıyorlar çünkü. Flor, klor, brom, iyot. Bu dördünü bilmeniz gerekiyor. Bu sırada bilmeniz gerekiyor. En aktif ametallerdir. İçinde en aktifi kim peki? Flor tabii ki. Yani flor elektronegatifliği en yüksek. Değerlik elektron sayısı artı yedidir. O zaman bileşiklerinde en çok eksi bir değerli kalır. Değil mi?
E, oda koşullarında flor klor gaz, brom sıvı, iyot katıdır. Bunu da bilmelisiniz arkadaşlar. Gaz, gaz, sıvı, bu da katı. Grupta atom numarası arttıkça erime noktası yükselir. Şimdi bunlarda durum nasıl? Erime ve kaynama noktasını belirleyen şey e, moleküller arası etkin kuvvet nedir? Evet, Van der Waals kuvvetleridir. Yani London kuvvetleri. London kuvvetlerini düşündüğümüzde hatırlayın. Flor, F iki, işte C L iki karşılaştırırsak flor dokuz. Yani proton sayısı arttıkça London kuvvetleri artacaktır. Dolayısıyla aşağıya doğru inildikçe erime ve kaynama noktası da o nedenle artar. Moleküler yapılıdır. Şu ana kadar metalleri işledik. Genellikle yani metaller zaten atomik yapıdaydı. Moleküler yapı demek en az iki atomlu olmalarıdır. Yani molekül şeklinde ifade edilir bu şekilde. Daha önce işlediğimiz beş A grubuna azot da moleküler haldeydi. Grupta aşağıya doğru inildikçe aktiflikleri azalır. Flor en aktif ametaldir. Tabii ki en çok karşımıza çıkacak soru bu olacak. En alttaki astatin e, radyoaktiftir. E, bunu yanlış okumuş olabilirim yalnız. Halojenli bileşikleri asit özelliği gösterir. Halojenli bileşikleri asit özelliği gösterir derken yanına hidrojen getirdiniz. Bunlara H X asitleri deriz biz. Organik kimyada göreceksiniz daha sonra. H X asitleri, yani X yerine klor, brom, flor hepsini koyabilirsiniz. Bunlar asit özelliği gösterir. Zaten genel periyodik tablo mantığında ne demiştik? Metaller baz yapar, ametaller asit yapar. Kararlı bileşiklerinde eksi bir ile artı yedi arasındaki değerlikleri alırlar. Flor daima eksi bir değerliklidir dedik. Burada da en çok karşımıza bu florun her zaman eksi bir değerlik alacağı çıkacaktır. Evet, geldik en asil grubumuza. Soygazlar. Bunlar hiçbir maddeyle e, bileşik yapmaya tenezzül etmiyorlar. Kendi, e, kendi başlarına çok mutlular. E, soygazlar, oda kuşu ya da asal gazlar öbür adı. E, bunlarda da bilmeniz gereken helyum, neon, argon. Bu üçünü çok sık kullanacağız. Zaten biliyorsunuzdur. üç yıldır kimya gördüğünüz için eminim. E, bunu biliyorsunuz. dokuzlarda e, ilk öğretimden beri aslında alışıklar.
Oda koşullarında hepsi gazdır. Bak, soygazlar diyoruz, gaz. Buradan zaten hepsinin gaz olduğunu düşündük. Tepkimeye girme yatkınlıkları olmadığı için asal gazlar da denir. Küresel simetriktirler. Küresel simetrik kararlı oldukları anlamına gelir. Yani son katmanları P üzeri altı, hidrojende S üzeri iki ile, pardon, helyumda S üzeri iki ile biter. Erime ve kaynama noktaları oldukça düşüktür. Çünkü Van der Waals kuvvetleri, London kuvvetleri var moleküller arasında, o nedenle düşüktür. Son katmanlarında sekiz elektron bulunur. Helyumun son, son katmanında iki elektron bulunur dedik. Atomik yapılıdırlar. Yani genellikle gazlar moleküller yapılıdır ama helyumu, argonu bu şekilde tek atom halinde yazarız. İyonlaşma enerjileri oldukça yüksektir. Hatta bulundukları grupta en yüksektir. Çok kararlıdırlar. Onlardan elektron koparmak çok zordur biliyorsunuz. Helyum hariç değerlik elektron sayısı sekizdir. Bunları aslında bence yüzde seksenini genel önceki bilgilerden zaten biliyorsunuz. Şimdi şu ana kadar S ve P blok elementlerini bitirmiş olduk. S derken bir A, iki A, P blok derken de üçten sekize kadar olan grup. Şimdi D blok elementleri dediğim zaman bizim periyodik tabloda şu arada, şu aradaki grup şurası. Burası iki A ile üç A arasında yer alan grup işte. D bloğu on tane sütundan oluşur. sekiz tane B grubu olup sekiz B üç alt sütuna ayrılmıştır. Hatırlarsanız bunu söyledik. sekiz B'de şöyle üç tanesi sekiz, dokuz, on ile bitenlere sekiz B demiştik. bir, bir B ile başlamaz arkadaşlar. Bu üç B ile başlar. üç B. Tamamı metalik özellik gösterir. Bakın geçiş metalleri bir diğer adıdır. Geçiş elementleri, D blok ve geçiş metalleri hepsi şu araya verilen isimdir. Hepsi metal olduğu için geçiş metalleri de diyoruz yani. Evet, oda koşullarında civa hariç hepsi katıdır. En çok duyduğunuz cümledir bu. Çok iyi bildiğinize eminim. Hepsi metal olduğuna göre hepsinin katı olmasını bekliyorsunuz ama civa işte bu arada bulunuyor. Periyodik sistemde iki A ile üç A grubu arasında bulunur. Öz kütleleri genellikle büyüktür. Bu nedenle ağır metaller olarak da bilinir. Kurşun, civa gibi ağır metaller de burada yer, yer alıyor. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir.
Metalik özellik yani metalik bağ kuvveti bu tarafa gittikçe artar. Dolayısıyla e, erime noktası, kaynama noktası vesaire de artar. Birçoğu bileşiklerine değişken değerlik alır. Bunu e, alt sınıflarda e, iyonik bileşiklerin okunuşunda gördük. İşte bakır artı bir artı iki, civa artı bir artı iki, kurşun artı iki artı dört, demir artı iki artı üç gibi değişken değerlikli, yani birden fazla değerlik alırlar. B grupları dördüncü periyotta başlar. Bu da size çok sık sorulan sorulardan biridir. Bunu mutlaka bilmelisiniz. Dördüncü periyotta başlar. Zaten D orbitali de dördüncü periyotta başlıyor. F bloğu elementlerine geldik. İç geçiş elementleri veya geçiş, iç geçiş metalleri de denir. altıncı periyotta bulunanlara lantanitler, yedinci periyotta bulunanlara aktinitler denir. Hani periyodik tablonun en altındaki gruptan bahsediyoruz. Şuradan bahsediyoruz. Şurada lantanitler, burada aktinitler. Bileşiklerinde genellikle artı üç değerli kalır. Isı ve elektriği iyi iletir, iyonlaşma enerjileri düşüktür. Aslında bunlar çok fazla karşınıza çıkmayacak şeyler. Nereden başladıklarını bilmeniz önemli. E, lantanitler altıncı periyot, aktinitler yedinci periyotta başlar. Bunu bilin. Lantanitlerde prometyum ve tüm aktinitler radyoaktif özellik gösterir. E, bu aktinitlerin radyoaktif özellik gösterdiğini bilmeniz de yeterli. Burada karşınıza çıkacak olan soru e, F bloğu elementlerinin ismi, iç geçiş metalleri veya iç geçiş elementleri. Bunu unutmayın. Ve altıncı yedinci periyotta olduğunu unutmayın. Şimdi şöyle bir özet yaparsak ne öğrendik? Aslında periyodik tablonun genel mantığını öğrendik. Nedir periyodik tablonun genel mantığı? Burada metaller var başa doğru, burada ametaller var. O zaman metalik özellikler bir A, iki A, üç A grubuna doğru giderken metalik bağ kuvveti artar ama metalik aktiflik azalır. Ee, yukarıdan aşağıya en aktif e, metal fransiyum, en aktif ametal flor, bunu da unutmayalım. Fransiyuma doğru metalik aktiflik artar. O neydi? Reaksiyona girme yatkınlığı artar. O zaman bir A grubu mu daha kolay reaksiyona girmek ister, üç A grubu mu diye sorduklarında hemen bir A'yı söyleyebiliriz. E, ametallerle ilgili de Flora doğru, yani yedi A'ya yaklaştıkça ametalik özellikler artar. Yukarıdan aşağıya ametalik özelliklerin azaldığını e, bilirsek, işte dört A'da ne olmuş, yedi A'da ne olmuş, bu genel bilgileri yapabiliriz. Bir de metallerin oldukça sert, parlak olduğu, elektrik ve ısıyı iyi ilettiği, ametallerin bütün bunları yapamadığını biliyorsanız birçok soruya yorum getirebileceksiniz. Bundan eminim. Evet arkadaşlar, periyodik tabloyu bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonraki videolarımızda, diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.